Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Süper Lig'in otuz üçüncü haftasında Beşiktaş, sahasında Hatayspor'u ağırladı ve dramatik bir geri dönüşle mücadeleyi beş bir kazandı. Maça tutunma çabalarıyla başlayan Hatayspor, Abdulkadir Parmak'ın yirminci dakikada attığı golle öne geçse de, Beşiktaş'ın kararlı oyunuyla hayal kırıklığı yaşadı. Siyah-beyazlılar, Ciro Immobile'nin yıldızlaştığı karşılaşmada gollerle coşarak uzun süredir bekledikleri galibiyetle tanıştı. İlk yarı Immobile'nin penaltıdan attığı golle eşitlikle sona erdi. İkinci yarıda ise Beşiktaş resmen şov yaptı. Immobile'nin iki penaltı golü ve şık bir bitiricilikle hat-trick yapması, Rafa Silva ve Arroyo'nun da skora katkı sağlamasıyla galibiyet kesinleşti. Bu sonuçla Hatayspor, Süper Lig'e veda eden ikinci takım olurken, Beşiktaş, kritik üç puanı hanesine yazdırarak elli iki puana ulaştı ve günü üçüncü sırada tamamladı. Siyah-beyazlılar için sıradaki mücadele zorlu bir Fenerbahçe deplasmanı olacak. Hatayspor ise önümüzdeki hafta RAMS Başakşehir'i konuk edecek. Taraftarlar, Beşiktaş'ın formunu Fenerbahçe karşısında nasıl devam ettireceğini merakla bekliyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.